Çocukluktan beri yapıyorum. Fakat geniş olarak başladığım sene 1963'ten sonra. Daha önce de bazı şeyler yapıyordum da 63'ten sonra işte bunları yapmaya başladım. İşte ev eşyaları yaptım. Çeşit çeşit. Saz yaptım. 11, 11, 12 tane, 12 adet oyma saz. Daha sonra işte bu evleri yaptım. Kağnı arabası yaptım. Heykel, işte at heykeli gördüğün gibi. Kara saban bizim buranın işte çift sürmek için kullanılan bir araç. Orada su değirmeni var. Eskiden ona bizim burada aşe av diyorlardı. Ondan sonra yün tarağı, düven, sapları ezmek için, harman makinesi, ona tınaz makinesi diyorlar. Biz harman makinesi diyoruz. Bulgur makinesi. Bunları valla ben zevkle yapıyorum. Bir de bunların minyatürünü yaparken görüyorsunuz. Özenerek yapıyorum. Öyle sıradan yapmıyorum. Bayağı tabii emek istiyoruz. Hep elle yapıyorum. Yani %98 el emeği. Hepsi el emeği de işte bir silmede bir spiral kullanıyorum. Başka hep ıskarpelayla yapılan şeyler. Valla bunları getiriyoruz. Ağacı, ağaçta tabii zorluk çekiyorum. Ama işte bulmaya çalışıyoruz. Odun diye getiriyoruz. İçerisinde seçiyorum şeylerini. Yapıyorum. Bu kör cevizden yapılmış şu at heykeli. Tek parçadır. Tamam mı? Oymadır. Çok sert ağaçları hep kullanıyorum. Bunlar da kullandığımız ceviz ağacı, dut ağacı, şunlar çam. Bu da bizde şey derler, yabani kiraz var ya, melem ağacı şu. Bu ceviz, tabii sürekli çalışamıyorum, biliyor musun? Şey oluyor, yorucu oluyor. Bazıları 2 ay sürüyor.
Yalnız bunlar benim hayalim. Yani kimsede hiç kopya yapmış değilim. Katiyen hiçbirini. Kopyayı hiç sevmem. Bir de ben bunları yaparken resmini yapıp yapmam. Kendi hayalim, başlarım yapmaya, öyle eksikleri tamamlaya tamamlaya bu hale getiriyorum. Yoksa resim yaparak katiyen çizip şey yapmam. Nasip olursa kesinlikle yani ölmezsem evi müzeye dönüştüreceğim. Çünkü bu sene yapacaklarım var daha. Kızak var.